Şimdi zuhuratta şu var. Ben Kudüs'e şu anda tabii ben zaten gidemiyorum yıllardır ki. Hele bu aşamada bilmiyorum. Orada olan Araplara da duyurabilirseniz veya Türkler bazı gidenler gelmiyor ama şu ara bilmiyorum tabii şey var ama yine de ziyaretçi Türkler olabiliyor orada. Onlara duyurun. Buyuruldu ki Musa Aleyhisselam'ın kabri şerifine gidilecek. Orada. Kabri şerif çok uzak değil. Yani hızlı arabayla bir saat sürmez. Kesibi Ahmer, Kırmızı Kum Tepesi yanında. Kabri şerif belli. Oraya 700 sene evvel külliyeler yapmışlar. Zaten külliyesi de var. Kabri şerife gidilecek. Benim orada da resmim var kabri şerifte. Ziyaret edilecek. Filistin, Gazze için Musa Aleyhisselam'dan özel himmet ve şefaat istenecek ve dua edilecek. Çok şey değişecek. Bunu artık kim yapabilir? Bu da bende emanet kaldı kaç gündür. Keşif ehlinden bizzat bunu bana haber etti. He. Evet. Onun için o da ayrı bir meselemiz var. Musa Aleyhisselam. Ama Allah Yahudilere oranın onun kabri olduğunu kabul ettirmediği için elhamdülillah namaz kılınıyor, mescit var ve ibadetler devam ediyor Musa Aleyhisselam'ın. Ziyaretçiler tarafından tabii meskun bir talebe falan görmedim o zaman ben yani. Ama Musa Aleyhisselam'ın kabri şerifini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi geldi. لَوْ كُنْتُ ثَمَّتَ لَاَرَيْتُكُمْ كَبْرَهُ. Şimdi orada olsaydım tam nokta atışı size yerini gösterirdim buyurdu. Ama Cibril beni Burak'la aldığında İnzil fesallûnâ rek'ateyn, in burada iki rekat namaz kıl buyurdu. Ben de indim, iki rekat namaz kıldım. Sahih hadis bunlar. Sahih. Buhari, Müslim hadisleri. Râitu Musa fi kabrihi ve huve kâimun yusalli indel kesibil ahmeri. Kırmızı kum tepeleri vardı. Pembe pembe kum tepeleri. Şey değil böyle kayalan taştan daha değil. Kırmızı pembemsi yani kum tepelerinin tam yanındaydı. Musa Aleyhisselam'ın yanına geldim. Kabrinin yanına. Orada iki rekat namaz kıldım teberrüken. Bereketlenme, bak bu teberrük meselesi. İşte Vahabiler de diyorlar ki mezarların yanında namaz kılınmaz. Özellikle getiriyor, mezarın yanında kıldırıyor. Sahih hadis. Bir de en mühim mesele, baktım ki Musa da kabrinde namaz kılıyordu. Sahih hadis, Müslim Buhari. Nasıl kılıyordu bir de? Böyle manevi, ruhani değil. Ayakta kılıyordu. İşte bu ayakta kılıyordudan anlaşılıyor. Zaten el enbiya ahyâun fî kubûri musallûn. Peygamberler diridirler, kabirlerinde namaz kılıyorlar. Sahih hadis-i şeriftir. Hacca da gidiyorlar. Her sene hacca da gidiyorlar. Peygamberler her sene hacca gidiyorlar. Bir kere Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu. Kenni enzuru ila Musa da var. Eyüp mü olacak? Yunus var. Sanki şu anda görüyorum dedi. Burası, bu tepenin adı ne dedi? Mekke Medine arasında. Herşa Tepesi dediler. Sahih hadis. Benim Rabıta kitabımda da var. Bu Salatül Fatih'te de var ama Arapça tarafında var. Efendim. Burası Herşa Tepesi. Şimdi dedi görüyorum Yunus peygamber lebbeyk diyerekten ihrama girmiş, Mekke'ye doğru gidiyor dedi. Bunu sahih hadis bu. Orada öbürü şey, Yunus Aleyhisselam diye hatırlıyorum. Musa Aleyhisselam mıdır öbürü? İki peygamberden bahsediyor. Şu anda bakıyorum diyor, görüyorum diyor. İhrama girmiş diyor, devenin üzerinde diyor, devenin lifini tut şeyini eline almış diyor, gemini ve yülebbi. Telbiye getiriyor. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diye gidiyor diyor. Peygamberler hac da yapıyorlar. Her sene Enbiya-i İzam'da var. Haçtan sonra bütün peygamberler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabri şerifini ziyarete geliyorlar. Medine'ye. Orada buluşuyorlar. Mesela Zekeriya Efendi Hazretleri vardı. Bu Muhammed İbni Zekeriya el-Buhari Hazretleri. Kutuplardan Efendimiz'in çok değer verdiği işte Efendi hakkında rüya gördüğünü anlatmıştım size. Efendiyi nasıl buldu manen. O büyük veli. O öyle. Yani ona diyorlardı ki işte o Medine'den 40 sene hiç çıkmadı. Niye? Mekke'de bile ölmek istemiyor. İlla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in komşusu olmak. Ben diyor 40-50 senede buradayım. Onun yanında defnolmak için buraya geldim. Rusya'dan, ta Buhara'dan efendim 20 yaşında çıktım. Rus ihtilalinde kaçtım. Annesini de sırtında taşıdı ırmaklardan, şeylerden. Buhara nere? Medine nere? Ben geldim diyor, şimdi dışarıda mı öleyim? Onun için bir Konya'daki bir Şazeli Şeyhi vardı. Mübarek. 40 sene Medine'de durdu. Bir kere Konya'ya geldi, Konya'da vefat etti. Ya bu işler böyle oluyor. O da onun için hiç çıkmadı. Dediler işte peygamberler geliyor, işte Arafat'ta büyük buluşma var, şunlar bunlar. Ne dedi onlara biliyor musun? Millet de tabii bunu soru soran da yani afallıyorsun. Bu evliyaullah normal gibi bir şeyler konuşuyorlar ya. Normal gibi konuşuyor, sen de anlamaya çalışıyorsun. Ondan sonra bakıyorsun, ta kafayı duvara vuracağın geliyor. Dedi ki, el enbiya yehuccûn. Peygamberler hacca gidiyorlar. Sümme yarcu'un ve yezûrûnen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da oradan dönüyorlar, yine Medine'ye geliyorlar. Medine'de de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyaret ediyorlar. Tamam, buraya kadar tamam. Bir kelime söylüyor ondan sonra. İşte orada bütün ilim milim yıkılıyor aşağı. Ve nahnu neşûfûhum. Öyle konuşurdu. Biz de onları görüyoruz, görüşüyoruz ziyarette. Mesele bu.
Keşfi açık olan velilere sen ne anlatıyorsun, ne dinletiyorsun? <laughs> Yani diyor merak etmeyin, biz peygamberlerle görüşüyoruz zaten. Sen Arafat'a gidiyorsun, peygamberler Arafat'ta. Arafat'ta da sen nerede? Gördün mü bir tane bir şey yok, sifta yok. Ama diyor nasıl olsa Medine'de biz onları görüyoruz diyor. Yani veliler böyle. Onun için Musa Aleyhisselam kabrinde namaz kılıyor dese ruhaniyet kılar, ruh kılar, şu kılar. Ayakta kılıyor diyor. Ayakta olmak kimin vasfı? Bedenin vasfı. Çünkü ruh oturuyor, uyuyor, ayakta denmez. Ruh görülmez, elle tutulmaz. Ruh girer, can gelir. Ruh çıkar, can çıkar. Ruhun ne geldiğinde ne girdiğinde rüzgar bile esmez. Uyursun, uyanırsın, adam ölür orada, yanında durursun. Ruh çıktı, nereden çıktı, nereden girdi yani? Bir rüzgar bile esmez ruh çıkarken. Yanından şöyle bir yel bile gitmez. Ama adamın canı çıktı yani. Ruh çıktı. Onun için ruh ayakta olmakla sıfatlanmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ayakta kılıyordu diyor. İşte bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada namaz kıldıktan sonra nereye gitti? Mescid-i Aksa'ya gitti. Orada bütün peygamberler saf olmuştu ya. Bir de baktı, imam kendisi oldu. Arkasındaki safta İbrahim Aleyhisselam tam arkada, sağında kim var? Musa Aleyhisselam. Orada kabrinde gördü, ayakta namaz kılıyor. Burada bedeniyle ayakta geldi cemaatta. Oradan miraca çıktı. 6. kat semaya geldi. Kim var? Musa Aleyhisselam. Ölüden fayda gelmez diyor Vehhabi zındıkları. Musa Aleyhisselam 50 vakitten 5 vakte kim indirdi? Kim sebep oldu? Musa Aleyhisselam. Peki o iyiliği bize kim sebep oldu? Musa Aleyhisselam. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile buyuruyor ki, size şefaat etti, aracı oldu. Dua edin, Musa'ya salat edin. Salavatullahi ala nebina ve ala seyyidina Musa ve aleyhim ecmain. Musa Aleyhisselam'ın yaptığı iyilik bu ümmete 50 vakit kim kılacaktı? 5 bile kılan kalmadı. 5 vakte indirme iyiliğini Musa Aleyhisselam sağken mi yaptı? <laughs> Vefatından sonra yaptı. Da nasıl bir iyilik gelmiyor? Bu kadar cahil ecel adamlar. Halbuki bu hadiste kabul ediyorlar. Ya Buhari, Müslim'i kabul ediyorlar. Bu hadisi kabul edenin hala ölüden fayda gelmez demesi kadar tezat ve tenakuzat olabilir mi? Musa Aleyhisselam kaç bin sene sonra bizim 50 vakti 5 vakte indirtti. Hem de tek tek göndererek, tekrar tekrar göndererek, nasıl bir müdahaleyle, kaç kere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesi münacata çıktı. Oradan 6. kat sema. Sonra bir daha Mevla Teala Sidretül Münteha'da görüşmeler. Bir daha inerken yine 6. kat semada. Demek ki peygamberler diridirler, kabirlerinde namaz kılıyorlar.